Bu dersimizde Fire Zayi personel kullanım raporunu göreceğiz. Bunun için raporlar altında, stok raporlarının altında FP100 Fire Zayi personel kullanım raporunu inceleyebiliriz. Depo seçiminde istediğimiz depoları, grup seçiminde istediğimiz grupları seçebiliriz. Rapor tipi bölümünde tarihler ve depolar detaylı, tarihleri konsolide göster ama depoları detaylı göster. Tarihler detaylı, depolar konsolide ya da hem tarihler hem depolar konsolide diyebiliriz. Ben şu anda her ikisini de detaylı alacağım. Stok çıkış tipinde sadece personel ve malzeme çıkışlarını veya sadece fire çıkışlarını veya her ikisini de göster diyebilirsiniz. Rapor seviyesi bölümünde ürün bazında detay, malzeme çıkış grubu bazında özet, depolar bazında özet diyebilirsiniz. Ürün bazında detay aldığımızda bize fiş fiş girilen bütün fire zayi ve personel çıkışlarını maliyetleriyle birlikte verecektir. Aynı zamanda bu çıkışları yaparken yapmış olduğunuz açıklamaları da bu raporda görebilirsiniz. Aynı raporu tarihler konsolide, depolar detaylı aldığımızda bize vermiş olduğumuz tarih aralığında tüm fişlerin toplamlarını verecektir. Tarihler detaylı, depolar konsolide dediğimizde tarihleri detaylı olarak depo depo ayıracaktır. Tarihler ve depolar konsolide dediğimizde bütün depoların bütün fişlerdeki fire zayi çıkışlarını gösterecektir. Aynı raporu malzeme çıkış grubu bazında özet dediğimizde bütün depolarda toplam fire zayi maliyetini ve toplam malzeme çıkış maliyetini görebilirsiniz. Bunu depolar detaylı dediğimizde bu işlemi depo depo görebilirsiniz. Depolar bazında özet dersek de bu depolarda yapılmış olan toplam fire zayi malzeme personel toplamlarını bu şekilde depolar bazında özet olarak görebilirsiniz.